Hello arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gratis alışverişime bakıyoruz. Bunu alalı bir iki üç gün falan oldu galiba. Tam hatırlayamıyorum ama açmak için heyecanlıyım. Bakalım neler almışız. Ben bile unuttum yani ne aldığımı. İlk olarak iki tane ten çorap aldım. Siyah ve ten rengi olarak iki tane kırk beş T L civarındaydı bunlar. Sonra Zaure'nin bu parfümünden kullanıyorum. Başka parfümler de kullanıyorum normalde. Biri Avon'dan, biri Louis Lavant'tan. Onları da aşırı beğeniyorum. Onlar asıl favorilerim. Ama bunu da beğeniyorum. Yani bunu gündelik kullanmak için aldım. Onlar daha özel aslında. Zaure'nin bu parfümünü öneriyorum. Bakabilirsiniz gratisten bu. Sonra bu Elidor'un üçlü seyahat setinden aldım. İçerisinde şampuan, bakım kremi ve sıvı saç bakım sütü var bu şekilde. Yani aniden bir yere falan gittiğimde bu şampuanın ve kremin beni kurtaracağını düşünüyorum. Normal zamanda da kullanırım diye düşünerek bunu aldım. Sonra Nastika'dan böyle bir takma tırnak aldım. Bu aralar e, takma, yani tırnak yaptırmak istemiyorum. O yüzden bunu denemek istedim aslında. Şu şekilde şöyle tırnağınızı koyup deneyebiliyorsunuz. Böyle kedi gözü gibi. Bu şekilde daha çok şunları kullanacağım düşünüyorum. Şunları pek kullanmam herhalde. Bilmiyorum. Üzerine oje oluyorsa kullanabilirim onları. Bunda ben de bu da kırk beş T L civarında bir şeydi fiyatı. Sonra benim favorim olan, ciddi bir favorim bu Garnier'ın maskesini aldım. <clears throat> Bayağı nemlendiriyor. Aşırı güzel parlatıyor ve nemlendiriyor yani. Eğer yüzünüz neme ihtiyacı varsa veya özel bir günse makyaj yapacaksınız veya günlük hayatınızda makyaj yapacaksınız. Makyajdan önce bunu, bunu kesinlikle öneriyorum. Ben dolapta bekletiyorum. O şekilde uyguluyorum. En favori kağıt maskem bu. Ee, Migros'ta geçenlerde iki yüz on lira falandı. Bunu ben, e, yetmiş liraya mı aldım? elli T L mi? Öyle bir şey. Öyle bir şey. İki tane aldım bundan. Sonra Çanta by Emotion'ın normalde, e, Rexona'nın Sexy Bouquet var. Onu kullanıyorum deodorant olarak ama bunu, e, hem dedim deneyeyim. Normalde sarı kapaklısını deniyorum. E, sarı kapaklısını kullanıyorum. Onu beğeniyorum. Bir de bunu deneyeyim dedim. Böyle çanta var. Çantaya atmalık lazım oluyor. Diğerleri çok büyük olduğu için hani ani bir yere gittiğimde kullanamıyorum onları. O yüzden bunu aldım. Kokusuna bir bakayım. Şurada. Güzel. Güzel ama tabii normal her zaman kullandığım parfüm kadar güzel değil yani. Sonra böyle bir makyaj temizleme mendili aldım Big Beauty'nin. Ee, benimki bitmek üzereydi. Bunu kullanıyorum ben. Güzel yani. Ee, aslında makyajımı temizlemeye üşendiğim zamanlarda elimin altında bu olduğunda kurtarıcı oluyor. Direkt bunu siliyorum. Uyuyorum yani. Cilt bakımında sonraki bir gün falan yapıyorum. Yani aslında iyi bir şey değil ama bazen öyle oluyor. Sonra çantama yeni bir aseton aldım. Lazım oluyor çünkü. Böyle minik çilekli. En son size fiyatlarını söyleyeceğim. Sonra tırnak güçlendiricim böyle bitmişti. Bu limonlu olandan aldım. Biolis'in yine şu şekilde limonlusu. The Purest'ın bu, e, serumlarından aldım. Niacinamide. Ben siyah noktalar için olanını da kullanıyordum. Ondan memnunum. Şimdi niacinamide aldım. Niacinamide de, e, geniş gözenekler için, e, olduğu söyleniyordu. Ben de aldım. Yani şu bölgelerimde, genel olarak yok ama şu bölgelerimde geniş gözenekler olduğu için bunu bir süre kullanacağım. Daha hiç başlamadım, açmadım bile. Bunu aldım.
Sonra The Purest'ın C vitaminini aldım. Normalde nişanlım bana bu Biologist'in şu şekilde Migros'tan bundan almıştı. Ee, ben memnun kaldım şu şekilde. Hepsini bitirdim görüyorsunuz. Bir de bunun kolajeni var. Kolajeni hala olduğu için onu almadım. Ama C vitamini gerçekten işe yarıyordu. Bunu bitirdim. Trendyol'da satılıyor bundan. Bundan tekrar alabilirsiniz. Ama ben Gratis'e gitmişken ve indirim varken direkt bundan aldım. C vitamini olarak. Bunu da deneyeceğim. Bilmiyorum. Bu bana hiç sivilce falan bir şey yapmadı ama size yapar mı bilemem orasını tabii. Bunu da bir deneyeceğim. Yorumlayacağım bilmiyorum. Sonrasında çanta boy bir Listerine aldım. Bu şekilde küçük. Gerçekten bazen lazım oluyor yani. Ee, bunu aldım. Sonra sudokrem aldım. Şu şekilde küçük boy. Bunu da kırk T L falan civarı bir şey almıştım herhalde sudokrem. Normal fiyatı iki katı falandır herhalde. Sudokrem böyle çanta boy. Her gece yatmadan göz altlarınıza sürdüğünüzde, e, koyu halkalara giderdiği söyleniyor. Veya yanık olduğunda, pişik olduğunda, e, veya bir yeriniz tahriş olduğunda da kullanabilirsiniz. Çanta boy olması da beni etkiledi yani, aldım o yüzden bundan. Sonra bu Biolis'in Glow Stick. Bundan aldım bu şekilde. Şuradan şu şekilde oluyor. Daha hiç açmadım. Ee, bunu da kasa önünde görmüştüm. Şu an fiyatını hatırlamıyorum. beş yüz otuz Into the Pink yazıyor. Bu şekilde alabilirsiniz siz de. Size hatta bunu göstereyim ben. Açarsam göstereceğim. Umarım açabilirim. Şöyle. Açtık. Wow. Güzel. Zaten ben böyle renkler kullanıyorum. Kırmızı falan kullanıyorsam o da çok özel bir zaman olursa anca kullanırım. Hemen size şurada göstereyim. Şurada şöyle gerçekten güzel. Şu şekilde rengi şöyle güzel alabilirsiniz. Beğendim. Diğerlerine geçelim. Sonra şu Gratis'in yeni çıkardığı Biolis markasına ait bu oje düzelticiden aldım. Bunun manikür için falan olanı da var şöyle. üç tane çubuğu var burada. Bu tarafında da tek çubuk var sanırım. Tam bilmiyorum şu an. Bundan aldım. Oje düzeltici işe yarayacağını düşünüyorum. Çünkü e, kulak çöpleri, kulak çubukları hani onun etrafı böyle yuvarlak olduğu için genel olarak da elimin altında bu ucu şu şekilde olanlardan olmadığı için direkt şöyle kenarlarını düzeltirim diye bunu aldım. Çünkü ben bir elime düzgün sürebiliyorum ama diğer elime illaki bir taşıyor yani. Bu şekilde. Sonra üç tane kalem aldım. Bir tanesi bu Emily'nin iki yüz yirmi yedi numarası. Bu şekilde dudak kalemi. Sonra Biolis'in bu iki yüz beş rengi dudak kalemi yine. Sonra Biolis'in üç yüz doksan beş Cherry. Bu rengini de aldım. Bazen işte bu renge yakın rujlar sürüyorum. Bazen şu renk. Genel olarak böyle renkler kullanıyorum. Bunlar ama şu Biolis'in şu kaleminden pek fazla memnun kalamadım. Geçen gün kullandım, bunu dayanamadım. Şu şekilde şöyle. Rengi güzel. Ama biraz kuru yani. Hani böyle Kiko'daki falan gibi dudağınıza direkt dağılmıyor. Yine de iyi. Bunlar da indirimdeydi.
Böyle bir allık aldım. Bunun ben daha böyle pembemsi olanını kullanıyorum. Ama böyle bir renk de istedim aslında. kırk dokuz numarası bu da. Bu şekilde. Bakalım bunu da açalım bir. Nasılmış? Size de göstereyim. Şöyle açıyoruz. Bu şekilde. Güzel olduğunu düşünüyorum ben. Şöyle yine elimin üzerinde size göstereyim. Güzel yani, tam aradığım renk. Böyle hep diyordum ki şeftali rengi falan filan diyordum. Hep pembemsi bir şeyler öneriyorlardı bana. Şöyle. Biraz daha dağıttım tabii. Şurada da var rengi. Bu şekilde. Tekrar göstereyim size. kırk dokuz. Pastelin bu da. Benim alışverişim bu şekildeydi kızlar. Başka bir günden hepinize merhaba. Bugün yaptığım alışverişe bakacağız ve videoları birleştirmeyi düşünüyorum. Şöyle D N R'a bakalım ilk önce. D N R'dan böyle on ikili boya kalemi aldım şu şekilde. Şu tarz boyama yapabilmek için henüz kullanmadım. Ee, iki yüz T L falan gibi bir fiyatı vardı. iki yüz T L'ydi sanırım. İndirime girmiştim. Sonra Kaan'la şöyle bir şey aldık. Zaten bunu çözülmemiş davalar diye. Normalde bunu dün yapacaktık ama kısmet olmadı. Böyle bir şey aldık. Kaliteli vakit için birebir. Öyle yazıyor arkasında, bilmiyorum. Böyle aldık. Bakalım nasıl çıkacak. Diğer videoda size yorumlarım bunu. Bu şekilde bu da, bu da indirime girmişti. yüz seksen yedi T L civarında bir şeydi bu da. D N R'dan bu kadar arkadaşlar. Sonra şöyle dörtlü sünger aldım. Çünkü benimkiler bayağı kötü durumdaydı. Böyle yumuşak olsun ve uzun süre gitsin diye düşünerek şöyle dört tane aldım. Şu şekilde bir bluz aldım. Böyle. Şöyle yakından göstereyim. Bu şekilde. Üzerine bunun hani krem rengi bir ceketim olmadığı için ve bu kısa kollu olduğu için kalın, kışlık ama kısa kollu olduğu için dışarıda da giyebilmek adına böyle krem rengi bir ceket aldım. Şu şekilde düğmeleri hafif böyle pırıltılı. Pek bu bir tık daha koyu, bu açık ama yine de uyuyor yani. En uygunu buydu, bunu aldım. Çünkü giymek istesem krem rengi ceketim yok yani. O yüzden ikisini aynı anda almak durumundaydım. Ve şöyle bir kahverengi taşlı böyle bir pantolon aldım. Uç kısmında şu şekilde. Böyle. Bunu da bayağı beğendim. Malum kilo aldığım için pantolonlarım olmuyor. Bu yüzden pantolon almak durumundaydım. Yani aldım. Diğerlerini de verdim. Çünkü artık dolapta durduğumun bir anlamı yoktu. Olmuyor yani. Olan iki tane falan vardı yani. Sonra böyle bir kot. Koyu kot. Tam böyle istediğim renk buydu aslında. Koyu kot aldım. Şu şekilde arkası. Paçası da şöyle. Bu şekilde bir pantolon. Hemen geliyorum. Sonra şöyle yine taşlılardan gidiyoruz. Böyle bir taşlı pantolon. Bunun uç kısmı da şu şekilde. Arkası da bunun düz beyaz. Böyle. Böyle pantolon aldım. Sonra siyah tam aradığım gibi yine böyle taşlı olsun, hem şık olsun hem gündelik de kullanabileceğim kahverengi siyah pantolonu da bakıyorum. Krem rengi bir de. Onları henüz bulamadım. Kıyafet olarak bu şekildeydi. Sonra Gratis'e gittim yine bugün. yüzde altmış indirim vardı. on yedi Ocak gün. Cumartesi. Böyle makyaj fırçası temizleme cihazı aldım. Bu beş yüz küsürden iki yüz beş lira mı? iki yüz on lira mı? Öyle bir şey düşmüştü fiyatı. Şu şekilde içinden bir aparat. Bir de açalım hatta bunu. Hemen geliyorum. Ben direkt yırttım yani ben bunu. Paraya gittim ama. Yırtmasam iyi olurdu ama yırttım.
Böyle. Şarj cihazı da var bu arada. Galiba ya şarj ediliyor ya da hani bu adaptörle falan çalışıyor. Tam bakmadım. Şuradan şöyle fırçalarınızı al. Fırçalarınızı takıp içine su ekleyip şuradan çalıştırıyorsunuz ve temizliyor. Geçen gün tek tek yani elimde uğraştım. Uzun süreli ve hani kullanışlı olur diye düşünerek bunu aldım. Bakabilirsiniz. Şu şekilde fotoğrafını çekmek isterseniz şöyle. Bundan. Böyle diğerlerine geçelim hemen. Sonra bu jilet. Bunu Kaan'a aldım. Bir tek bunu kullanabiliyor diye. beş yüz küsürden iki yüz sekiz T L'ye düşmüştü. Bugün bunu yükleyeceğim. Umarım faydalı olur size de. Sonra deodorant aldım tabii ki de. Bir bunu aldım. Bunu ilk defa deneyeceğim. yüz beş T L'ydi. Şey iki yüz küsürlerden iki yüz seksen falandı normal fiyatı galiba. yüz beş liraya aldım. Bu da benim favori deodorantım. Her zaman bunu kullanıyorum. Bu da iki yüz seksen mi iki yüz öyle bir şeylerdi. Bunu da yüz beş T L'ye aldım bugün. Bundan iki tane, bundan bir tane aldım. Bir tane, birini annem, birini anneanneme, birini de kendime aldım. Bu şekilde. Sonra takı kategorisinde de indirim vardı. Ee, sonra iki tane de Pentine'in şu diz altı çoraplarından aldım. Onlar da on dokuz T L'ye düşmüştü. Külotlu çoraplar da elli üç T L'ye düşmüştü. Onları hediye ettiğim için şu an yok. Sonra ahşap şu ayak törpüsünden aldım. Bayağı kullanışlı. Bu da Eclipse'in kırk üç T L'ydi fiyatı. Hatırladıklarımı söylüyorum size. Saçımı yani artık boyadığım için Kolesto'nun bu siyah rengini aldım. seksen üç T L'ye düşmüştü. Purest'tan e, bu toniği aldım. Bu şekilde. Geçen gün cilt bakımına gittim ben. Orada işte cilt bakımı yapan kişi bana dedi ki bu Nivea falan gibi kozmetik ürünler dedi pek de bir işe yaramıyor dedi. Hani alıyorsan dedi ya böyle çok övülmeyen, hani sürekli reklamı yapılmayan ama iyi olan markalardan al ya da kullanıyorsan Purest'tan al dedi. Gittim Purest'tan bu toniği aldım. Bakalım farkını göreceğiz. Bu da iki yüz elli T L'ye düşmüştü. Takılarda da indirim vardı. Şöyle bir bileklik ve şöyle bir küpe aldım. Bu yetmiş üç T L, yetmiş beş T L falan gibi bir şeydi. Şunu hatırlamıyorum. Sonra aşkım kardeşim düşündüm. Dalin aldım. Gözü sürekli rahatsız oluyor falan diye. Biz küçükken de bu problem vardı. Sürekli Dalin'le yıkardık. O yüzden bir tane Dalin aldım. Yanında bulundursun. Yıkasın sürekli diye. Bunu aldım. Ve böyle bir tarak istiyordum. Burası tahta olan. İşte bambu mu neyse. Öyle olan. Şöyle bir tarak aldım. Bu da bunun markası da Eclipse. Şöyle. Bu da seksen üç T L'ye düşmüştü iki yüzlerden falan. Ve son olarak aldıklarımı gösteriyorum hemen. Ee, şunlardan aldım. Ben de bunun siyahı vardı. Ee, gerçekten bunları kullanıyorum yani işime yarıyor ama hani her kombine de siyah olmadığı için şu her kombine siyah olmadığı için bunun başka renklerini de aldım tabii ki de. Pembesini ve kremini aldım. Genel olarak kombinlerim bu renkler olduğu için böyle ve böyle. Böyle. Bunu aldım. Bu şekilde. Dokusu falan çok tatlı. Ee, bir de kirazlı toka almıştım. Ee, onu arkadaşıma aldım. Ondan tekrardan aldım. Size onu da gösteririm. Ee, bir de ne aldım? Bir de bileklik aldım işte. O da şu an henüz bende değil. Ee, benim alışverişim bu kadardı. Umarım severek beğenerek izlemişsinizdir. Beğenip yorum yapmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Sevgiyle kalın.